Şimdi bir parça parazit hapı ekledim mamaya. Bir bütün hap oluyor. yedi lira. Onu dörde bölüyoruz. Yani çeyrek vermiş oluyoruz. Bu parazit hapı sayesinde bu şişlik gidecek. Sosisle vermeye çalıştım. Parazit hapını kesinlikle yemedi. O tadı alıyorlar, sosisi yiyorlar ve ilacı tükürüyorlar. Yani böyle zeki hayvanlar olunca uğraşmak da zor. Sanki yine ilacı fark etti gibi. Anne de gayet mutlu, sağlıklı. Bugün veteriner hekime sordum. Narkozun etkisindeyken balkondan atladı, bir şey olur mu dedim. Olabilir ama olmaya da bilir dedi. Ve şurada bir tane kene gördüm kedide. Vallahi hapı gördü. Bu çok zeki bir kedi. Çok zeki. Mamayı yiyor, hapı bırakıyor.